Selamünaleyküm. Sen hayırdır oğlum? Ne öyle artistlikler yapıyorsun? Beyin orucuna mı girdin? Hepinize birden sığdırayım. Tek tek tutup saplayayım. Alayınızın amına koyayım. İçinizde bir tane adam yok lan.
Bütün gün dövüşebilirim. Bütün gün dövüşebilirim. Bütün gün dövüşebilirim. Bütün gün dövüşebilirim. Biliyorum, biliyorum.
Çıkar! Siz hepiniz eşekler! Delirttin lan beni! Lan neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan?
Ben yıkılmam. Aç kalırım. Belki ölürüm. Asla yıkılmam.
Şey yap. Bir şey yapıyorum zaten. Grubu bir arada ve hayatta tutuyorum. Başından beri her şartta bunu yapıyorum. Bunu ben istemedim. Tanrı aşkına sizin için en iyi arkadaşımı öldürdüm ben.
Ben kaçınılmazım.